Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Düzce ili Gölyaka ilçesinde bulunuyoruz. Şu anda Şifalı Su denen mevkideyiz. Böbrek rahatsızlığı, cilt rahatsızlıkları, hücre yenileme, kaşıntı ve benzeri bir takım e, hastalıklara iyi geldiği söylenen, bilinen bir sudayız şu anda. Gördüğünüz gibi arkada bayağı araçlar kuyruk halinde, yoğun bir su alma telaşı var. E, şifa Allah'tan. Biz de bu şifalı suya geldik. İnşallah bütün hastalarımıza Cenab-ı Hak bu suları sebep kılarak şifa ihsan eder. İddialara göre Düzce'nin Gölyaka ilçesinde bulunan bu doğal kaynak suyu şifa dağıtıyor. Tabii hem Düzce ilinden, Gölyaka'dan, çevre yerleşim yerlerinden, hatta Düzce dışından, il dışından bu şifa dağıtan suya gelip de bidonlarla su almış oluyorlar. Bu doğal kaynak suyu vatandaşlar tarafından büyük bir ilgi görüyor. Tabii bilimsel olarak bir verisi olmamasına rağmen bu sudan içen vatandaşlar suyun şekere, tansiyona ve benzeri bir takım hastalıklara iyi geldiğini ifade ediyorlar. Vatandaşlar araçlarıyla bu sudan almaya geliyor. Hem şifa niyetiyle almış oluyor hem de bazı vatandaşların ifadesine göre olabildiğince içme suyu olarak, yemek suyu olarak da kullandıklarını ifade ediyorlar. Düzce ilinde Gölyaka ilçesi merkeze yaklaşık olarak yirmi kilometre mesafede olup kırk dakikada gidilebilecek bir mesafededir. Bu yolun yaklaşık on kilometrelik kısmı stabilize yol olup ormanların içerisinden geçilmesi hasebiyle özellikle ilkbaharda ve sonbaharda son derece bir seyir zevki de vermiş oluyor ziyaretçilerine. Kıymetli dostlar, bu videomuzda Düzce'ye gittik. Gölyaka ilçesinde bulunan ve şifalı su olduğuna inanılan bir suya gittik ve bu su hakkında sizlerle bilgiler paylaştık, görüntüler paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı ve her türlü görüş ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Hepinize sağlık ve sıhhat diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.